Köyde bayağı bir yerde su çıkıyor. dört beş yerde çeşme var. Köyün diğer tarafında böyle bir beş yüz metre, bir kilometre ilerisinde. Hep yerleşimleri oraya yeniden kurmuşlar. Yani su olan yerler orada. Oralarda aynı böyle taşlık, topraklık ama suya daha yakın yerler. Bakalım. Benim gibi hayal kuran biri daha var. Şurada bir tanesi Sinoplu. Tahtadan ev yapmış. Şu Ağrılı. Tahtadan ev yapmış. Adamlar. Şu Tokatlı betondan ev yapmış. Bunların hepsi ruhsatsız benim gibi. Tabii ben bir ruhsata başvurdum. yüz seksen bin lira dediler sadece konteyner için ruhsat. Yani asgari ücret iki bin yirmi lira. Yani bir yirmi bir metrekare yer için ruhsat. Ruhsat da dediğim izin. Gerçi hepsini yine sen yapıyorsun. Hani belediyede kaydedilmesi için istenen şey yüz seksen bin lira. O da çok geldi bana. Ben de bunlara uydum koydum ama biraz da pişmanlık var. Komşu su deposu koymuş. Tankerle getirip dolduruyor, kullanıyor ara ara. Bahçesi var işte onun da. Ya bu topraklar elendiği zaman bir şekilde taşlar çıkarılır herhalde. Yani sonra kamyon kamyon temiz toprak getirip üzerine atacağım mecbur. Biz de çok bir şey istemiyoruz. Yani ufak domatesli, biberdi. Yani böyle ziraat tarımı yapacak halimiz yok. Kendimize yetecek kadar. Ustalar dediler direklerini eksik almışsın, az almışsın, yetmez dediler. Uyanıklar. Götürüp bana direk aldı dediler fazla fazla. Şimdi de fazla deyip çifter çifter koydular. Bazılarını koymadılar. Beş tane ayırmışlar. Yani buranın ustaları da sahtekar, insanlar da sahtekar. Yani biz hani balık baştan kokar misali bozulmuşuz. Yani ülkemiz bozulmuş. Hani nasıl bir baba evde hırsızsa çocukları hırsız olur. Bir baba evde işte namusluysa çocukları namuslu olur. Yani devletimiz de bir şekilde öyle. Yani Özal rahmetli benim memurum işini bilir deyip memuru hırsızlığa sevk etti. Rüşvete sevk etti. Orada alabildiğince benle aslında o zaman o yıllarda arabayla bir yerden bir yere gittiğimiz zaman polis çevirirdi, derdi karnımız aç, çorba parası ver, çorba açık açık isterdi. Şimdi o kalktı. Tamam.